Evet, selam aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, arımıza zarar veren hayvanları anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Arı kuşunu anlatmaya çalıştık. Zarar veriyor. Nasıl önlemimizi alacağız? Basit önlemlerle arılımızdan uzak tutuyoruz. Tarlacı arı deyip de geçmeyin. Bu mevsimde zaten az tarlacı var. Az tarlacı olduğu için polen gidip getiren onları da yiyorlar. Buraya sandıkların önüne de gelip saldırıyorlar. Ben az önce çalışma yaparken de gene gelip önümde kapıp gidiyor. Zaten insanlardan pek korkmuyorlar yani mübarekler. Ama bizim burada göçebe olduğu için yani bunlar göç ediyorlar genellikle. Benim bildiğim kadarıyla öyle kardeşlerim. Göç dönemi bu zamanlar. Bir grup gidiyor, diğer grup geliyor. O şekil 2-3 ay bizi uğraştırıyorlar kardeşlerim. Kardeşlerim bir de kirpi, ondan sonra kertenkele, yılan.
Yılan.
Yılan fazla zarar vermez. Yılan sadece gördüm ben, yani yere düşen ölü arıları bazen alıyor. O da her yılan yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Yılan zararsız gibi bir şey kardeşlerim. Ama yılanın neden geldiğini çok iyi biliyorum. Kertenkelenin peşinde geliyor kardeşlerim. Evet. Yılan, kertenkele, bir de kirpi. Kertenkele fazla zarar vermez. Yani 5-10 tane yer. Öyle yani. O da korka korka kaçıyor zaten. Yılan bildiği için o da peşinden geliyor. Yani sandıkların yanında yılanın kertenkeleyi kovaladığını gördüm. Ondan sonra kirpi geliyor kardeşlerim. İşte kirpi çok arı yer. Yani bir kirpi benim bildiğim kadarıyla gecede yani 2000 tane yer bir sandıkta. Geliyor sandığın önüne vuruyor böyle tık tık. Biz çünkü burası kışlık arılığım, bunları yüksek tutuyorum. Mesela şeye götürdüm Karaçalı'ya, orada 2 ay falan kalıyor. Orada altını yükseltemiyoruz. Yani kirpiler geliyor. Yiyorlar yani, her yerde var. Kirpi bir de kardeşlerim 2 kilometre öteden gelebiliyor. 2 kilometre geliyor. O gece yürüyor 2 kilometre arıya geliyor. Arı yiyor yani. Hem de çok yiyor. Çok kirpi varsa yani birkaç gecede birkaç haftada yani arı bitirebilir yani. Çünkü sandığa vurdukça arılar çıkıyor. O da yiyor. Yani doyana kadar yiyor yani. Mübarek. Evet kardeşlerim.
Ve ben Allah'ın izniyle kardeşlerim ne yılanı öldürdüm, ne kertenkeleyi, ne kirpiyi. Kirpiyi hiç öldürmem. Yani kesinlikle öldürmeyin. Günahtır. Onların doğaya çok faydası var. Mesela kirpi benim bildiğim kadarıyla gene yani net konuşmamak için böyle söylüyorum. Çünkü net konuşmak her zaman hatalıdır. Yılanı yediğini biliyorum. Yani her şey bir şeyi dengede tutmaya çalışıyor kardeşlerim. Kertenkele fazla şey yapmaz. Yani korkutabilirsiniz. Kertenkele ile yılan zararsız gibi bir şey. Ama kirpi arı için %100 zararlı kardeşlerim. Yani çok arı yiyor. 1000 arı yerse her sandıkta bir gece mesela 1000 arı yerse, yani ana arı günlük 1000 yumurta atmazsa bu mevsimde atmıyor zaten. Ne yapar? Arı bayağı zayıflatır yani. Tarlacı biraz eşek arısı götürsün. Ondan sonra arı kuşu, kertenkele ve başka böcekler de var yani böyle zaten örümcekleri biliyorsunuz yani zaten tuzak kuruyorlar her tarafa mübarek. Sandığın etrafına bile konuyor. Yani hepsi birçok hayvan arı yer ama en çok zarar veren arı kuşuyla kirpidir. Yani çok yiyor bunlar. Bunlardan da korunmak için yöntemler var kardeşlerim. Şimdi kirpi yememesi için kardeşlerim en az 25 santim yerden yüksek tutuyorsun. Kirpiden kurtuluyorsun. Yani başka türlü kirpiyle başa çıkmak mümkün değil kardeşlerim. Hem 25 santim yerden yüksek tutmamız arımız için daha sağlıklı. Kışın yerden rutubet de almıyor. Hava sirkülasyonu olduğu için kardeşlerim hem rutubet almıyor, hem daha temiz yerde duruyor, hem de kirpiden korumuş oluruz arılarımızı kardeşlerim. Yani kirpi deyip geçmeyin. Kirpi her yerde var. Ve birçok arıcı hep söylüyor. Adam diyor ki bir başka köyde bir arkadaşım var. Diyor ben gidiyorum gece kirpiyi topluyorum. Götürüp derenin öbür tarafına atıyorum gelmesin diye. Öbür akşam gene geliyorlar yani. Geliyor yani mübarek geliyor. Yani işte 2 kilometre gelen bir kirpi, düşün dört tarafı ne kadar kirpi var, arılığınıza saldırır gece. Ama ne hikmetse ben bu sene hiç kirpi görmedim. Kardeşlerim yani her gece buradayım. El feneriyle kontrol ediyorum, geziyorum, kirpi göremiyorum ama arı kuşu var. Halen de dolanıyor tepemizde. Hava halen sıcak. Gene de saldırmaya çalışıyorlar.
Burada biraz arıyla uğraşınca bir kontrol ettim yumurta durumu nasıl falan. Saldırıyor yani. Biz burada olmazsa konacak belki. Arıyı tek tek avlayacak kardeşlerim. Bunlar da bidonlar, suları damlama sistemi yapmışım. Orada damlıyor. Arı suyunu alıyor orada kardeşlerim. Yani arı kuşu da gelip burada tek tek kapabilir yani. Bu arılar, işçi arılar, tarlacı arılar suyu götürmezse içerideki arı su nasıl bulacak? O 5 gün sonra, 6 gün sonra dışarı çıkabiliyor. Daha yavru uçuşu yapıyor. Ondan sonra dışarı çıkabiliyor. O yüzden yani bu mevsimde zaten 3 günde bir beslenmemiz bile, yani arı bir dengede tutmamız bile ancak oluyor. Çünkü her taraf kurak yani bir şey yok. Olmayınca, dışarıdan bir şey gelmeyince beslemekle arıyı yani güçlü tutamayız kardeşlerim. O yüzden yani zararlı hayvanlardan arımızı koruyalım. Zaten basit yöntemlerle oluyor. Arı kuşunu anlattık. Kirpiyi de kardeşlerim yüksek tuttuğunuz an zarar vermez. Gelir yerde ölenleri toplar. Öyle yapar gider yani başka yolu yok. Sandığa tırmanamıyor. Boyu kısa ya. <laughs> Ufak olduğu için arkadaşlar ne fayda. O yüzden kirpiden de öyle kurtuluruz Allah'ın izniyle, yemesin. Neden yesin yani arınızı? Besliyorsun çoğalsın diye, güçlü kalsın diye, ama kirpi yerse gecede 1000 tane, 2000 tane ne olmuş olur? Ayda yapar 60.000. Ne fayda? Yani kirpileri bu şekil besleyemeyiz kardeşlerim. Yani arıya da yazık, günahtır. Koruyacağız arımızı. Elimizden gelince o hayvana da zarar vermeden koruyacağız. Yüksek tutacağız. Kirpinin tek yöntemi o. Yüksek tuttuk mu öyle kardeşlerim. Bir daha da bulaşamaz. Yılanla kertenkele zararı yok. Az yiyor kertenkele 5-10 tane falan. O da yılan zaten peşinde dolaşıyor. Yılan kalırsa gece kirpi gelince o yakalıyor. Böyle döngü Allah'ın hikmeti, ayeti ortamdan en güzel bir şekilde gidiyor yani. Biz sadece onları biraz kendimizden, arımızdan uzak tutacağız arkadaşlar. Evet. Ne fayda arkadaşlar. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Hakkınızı helal edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.